Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursî Hazretleri'nin eğitim anlayışını bir cümlede saklı muazzam bir hikmetle birlikte tefekkür edeceğiz. Üstad buyuruyor ki,
Âlim mürşid koyun olmalı, kuş olmamalı. Şu kuzusuna süt, bu yavrusuna kay verir.
Bu kısa cümle aslında bir eğitim metodunun özüdür. Üstad burada bize şunu söylüyor. Gerçek bir öğretici edindiği bilgiyi önce kendi dünyasında sindirmeli, sonra öğrencisine onun anlayacağı, onun kalbinin kaldıracağı bir şekilde sunmalıdır. Koyun yavrusuna süt verir. Süt, koyunun yediği otun sindirilip süzülerek yumuşak ve besleyici hale gelmiş halidir. Yani koyun yediğini hemen vermez, önce içinde işler, dönüştürür, olgunlaştırır. Sonra o ham madde süt olarak yavrusuna ulaşır. İşte bir alimin, bir öğretmenin yapması gereken de budur. Bediüzzaman'a göre eğitim hazmetmeden anlatmak değil, hazmettikten sonra sunmaktır. Çünkü kuş yavrusuna kay verir. Yani kendi yediğini doğrudan sunar. Ama yavrunun midesi işlenmemiş o kuru gıdayı kaldıramaz. Oysa koyun önce kendi sindirir, sonra süte dönüştürür. İşte fark burada başlar. Bugün eğitimde en sık rastlanan hatalardan biri bilgiyi öğrencinin kalbine girmeden doğrudan zihnine yığmaktır. Oysa insan sadece akıl değil, aynı zamanda bir kalp, bir ruh, bir duygudur. Eğer ilim kalpten geçmeden zihne girerse kuru bir ezber olur ama kalpte mayalanırsa davranışa dönüşür. Bediüzzaman'ın bu teşbihi sadece bir pedagojik ölçü değil, aynı zamanda bir irşat prensibidir. Yani anlatan kişi önce anlatacağı hakikati yaşamalı, hissetmeli, kendi ruhunda yoğurmalıdır. Ancak o zaman sözü etkili olur, tesir eder. Üstadın hayatında da bu hakikati görüyoruz. Risale-i Nur'daki her cümle önce kendi kalbinde yoğrulmuş, sonra satırlara dökülmüştür. Bu yüzden onun sözleri sadece bilgi vermez, ruhu besler. Çünkü o süt gibidir. Yumuşak, sindirilmiş ama kuvvetli bir gıdadır. Gerçek bir öğretici bilgisini öğrenciye değil, öğrencinin kabiliyetine göre verir. Kiminin sütü azdır, kiminin çoktur. Ama önemli olan o sütü, o ilmi karşısındakinin anlayacağı hale getirebilmektir. Üstadın koyun olmalı demesi işte bu merhameti, bu sabrı, bu içselleştirmeyi ifade eder. O halde bir eğitimci için asıl mesele ne kadar biliyorum değil, bildiğimi ne kadar sindirdim ve ne kadar aktarabiliyorum sorusudur. Çünkü bilgiyi hazmetmeyen öğretici bilgi taşıyıcısı olur, hazmeden öğretici ise gönül besleyicisi olur. Kısacası Bediüzzaman'ın bu veciz sözüyle öğrendiğimiz şey şudur. Eğitim, sindirilmiş bilginin şefkatli bir dille paylaşılmasıdır. Ve hakiki alim bilgiyi önce kalbinde yoğurur, sonra kalpten kalbe aktarır. Kıymetli dostlar, eğer bu tarz tefekkürleri birlikte sürdürmek isterseniz kanala abone olmanız bizi çok mutlu eder.